Türkiye Hafıza Olimpiyatlarının üçüncüsü başkent Ankara'da yapıldı. Olimpiyatlarda zihinsel matematik kategorisinde yarışan Selçuk Soner Akgül dünya rekoru kırdı. Öğrencilik yıllarında lisede matematik dersinden sınıfta kalan Akgül on soruyu yedi dakika otuz yedi saniyede çözerek yeni dünya rekoruna imza attı.
Matematikte dünya rekoru. Başkent Ankara'da yapılan Türkiye Hafıza Olimpiyatlarının üçüncüsünde Selçuk Soner Akgül dünya rekoru kırdı. Matematik dalında toplam dokuz kategoriden oluşan yarışmada Türkiye'nin en iyi beyinleri mücadele etti. Yarışmada hafıza, zihinsel matematik, hızlı okuma ve anlama gibi bölümler yer aldı. Zihinsel matematik kategorisinde yarışan Selçuk Soner Akgül on soruyu yedi dakika otuz yedi saniyede çözerek dünya rekoruna imza attı. Öğrencilik yıllarında matematik dersinden sınıfta kaldığını belirten Akgül, matematiğini daha sonraki yıllarda geliştirdiğini söyledi. Abdullah Adabaş, T G R T Haber, Ankara.